Deniz nerede?
İçeride değil mi? Kemal, Kemal bana ne olur bulduğunu söyle.
Yok.
Nasıl ya? Emin misin?
Eminim Nihan, eminim. Her yere baktım.
Peki eşyaların içine de baktın mı? Uf, nasıl olmaz bu defter ya? Gerçekten kafayı yiyeceğim.
Aklıma bir ihtimal geliyor.
Sus Kemal, sus ne olur. Yani eğer o defteri okuduysa ona söylediğim bütün yalanları anlar. Eğer o defteri okursa Kemal. Acaba senin Deniz'i öğrendiğini biliyor mu? Ama yani bir yandan da şunu düşünüyorum. Eğer bilseydi böyle rahat durmazdı.
Belki de durmuyordur.
Kemal ne olur böyle söyleme. Gerçekten düşünmek bile istemiyorum ya.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Öğreneceğiz. Nihan. Ben şimdi buradan çıkıyorum. Sen de çık. Buluşalım.
Tamam.
Söyle.
Doğruymuş abi. En son İzmir'de görmüş Zehra abla. Şu otelde kalmış ama sonra çıkışını yapmış otelden.
Ee, otobüs, tren bir şeyle ayrılmış mı oğlum?
Yok abi maalesef. Necdet abinin de çok selamı var. Bizzat ben ilgileniyorum dedi.
Aleykümselam. Neyse ben şirkete geçiyorum. Siz bir şey görür duyarsanız haber verin, olur mu?
Tamam abi.
Sarı. Oğlum Zehra'yı bulamazsak bana rahat yok lan.
Kemal, ben çok korkuyorum.
Korkmana gerek yok. Biz seninle neler atlattık Nihan. Bir birlikte olmayı beceremedik.
Bak şimdi.
Belki de böylece kenetleniyoruz. Bizim hikayemiz buradan çıkıyor. Ama eğer biri böyle film gibi bize anlatsaydı, derdim ki ne var bunda? Kemal tut Nihan'ın elinden, al götür buralardan. Çocuğunu da al yanına. Deli gibi sevmiyor musunuz zaten birbirinizi? Böyle derdim.
İşte keşke o kadar kolay olabilseydi her şey. Keşke bizim hikayemiz böyle olmasaydı. Mesela bir romantik komedi tadında olsaydı. Çatışan kaynanalar, Vildan ve Fehime filan.
O zaman kara sevda olmazdı. Böyle sana her baktığımda depremlerle sarsılmazdım. Elini tutmak için günleri saymazdım. Bu bizim hikayemiz. Biz inşa ediyoruz geleceğimizi. Deniz'in geleceğini de. Başaracağız. Az kaldı, başaracağız.
Peki her şey bittiğinde başımıza elma da düşecek mi?
Düşecek. Sana en şekerlisi düşecek. Al bakalım.
Kemal ya. Seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Kızım nasıl?
İyi. Çok özlemiş beni. Tabii ben de onu çok özledim. Ama bugün işte şu defter yüzünden tadım kaçmasaydı.
Emir bizi biliyor olabilir. Yani senin aklından geçen kuvvetle muhtemel. Emin olmamız lazım.
Ne yapacağız peki?
Neyi ne kadar bildiğine emin olacağız. Sen evde araştıracaksın, ben de iş yerinde.
Yani biliyor ve susuyor. Ay Allah'ım, en korkuncu. Uf, kendim için değil, Deniz için korkuyorum ben.
Kızımızı korumamız lazım. Seni korumam lazım. Bu herif eğer bir şeyleri bilip susuyorsa mutlaka bir şeyler planlıyordur. Planladığını engellemem için aklından neler geçtiğini öğrenmem lazım.
Mektepli arıyor. Alo.
Abi senden bir şey isteyeceğim.
Hadi söyle ne istiyorsan da halledelim acele tarafından hadi.
Hani şu Emir'in araba servisinde çalışan çocuk vardı ya.
Evet.
Hani daha önce Emir'in bize nerede olduğunu söylemişti. Bir daha o eve gidip gitmediğini söyleyebilir mi?
Ha. Güzergahı istiyorsun yani. Anladım. Geçtiğimiz hafta bu araba kaç kilometre yapmış onun dökümlerini istiyorsun.
Aynen öyle.
E tamam. E, ben ararım adamı. E, malumatı alır sana bildiririm.
Eyvallah.
Eyvallah sağ ol. Bu Emir Beyzadesi o eve tekrar gitmiş mi onu merak ediyor.
Neden acaba?
Vallahi vardır bir hikmeti de bize o kadarını söyledi işte. Burada mı iniyorsun?
Ay hiç yürüyemem bu soğukta. Önüne kadar götürüver işte.
Hayır, şimdi bizi böyle beraber görürlerse kötü olur diye düşündüm. Malum biz bu Kozcuoğullarını dolandıran bir çiftiz ya.
Çift mi?
Çifti? Tek, tek, tekiz. Ya sen bu dolandırıcılık kısmını geçtiğinde bu kısma mı takıldın şimdi? Hani ben böyle bizi bir arada görürlerse sana zararı dokunur diye söyledim.
Bana zararı falan dokunmaz kimsenin.
Hay senin asaletini, asiliğini, şu gözlerindeki ışıklı isyanını seveyim be Kleopatra. Aldım koydum bütün söylediklerini, içimde onlar biliyorsun.
Ah ah var ya, gece yarısı yatmadan önce senden bir doz almadan uyunmuyor biliyor musun? Hoş gerçi nasıl işse öyle de uyunmuyor, böyle de uyunmuyor. Senin anlayacağın uykular haram. Artık nedense.
Hadi haberleşiriz.
Haberleşmez miyiz? Yemin ediyorum bu Alexander Graham Bell telefonu icat etmeseydi duman, güvercin, kenarı yanık name, bilumum haberleşme araçlarını bulur, gene haberleşirdim seninle.
Laf cambazı.
Ha Kleopatra, şu ev işini bir daha bir düşün istersen.
Merak etme, ben yeterince düşündüm.
Ha ayrıca bir dakika. Biz çiftiz tabii. Değil miyiz? Tek değiliz ki biz. Bak çift kişiyiz. Sen, ben. Hem ne demiş Cemal Süreyya abimiz? Bıraksalar gökyüzü kendini ikiye bölecekti. Çünkü iki kişiydi. Ya Kleopatra. <laughs> Ah, ah. Sabahtan akşama her gün kaç kere öldürüyorsun beni.
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Efsane.
Bir şey mi oldu Nihan Hanım?
Daha önceden Emir'e çalışmıştın sen. Benden Emir'le ilgili Ozan'ın öldüğü günle dahil birçok şey saklamıştın.
Yani öyle saklamak demeyelim de e, yarayı deşmemek diyelim.
Efsane, sana bir kere soracağım, sen de bana doğruyu söyleyeceksin. Ben hastayken Emir bu eve elinde Deniz'e yazdığım günlükle gelmiş olabilir mi? Ya da ona dair benzer bir şeyler görmüş olabilir misin?
Yani ben Emir Bey'i günlüğü okurken görmedim. Günlük de her zamanki yerinde duruyor.
Nerede?
Deniz'in odasındaki çekmecenin içinde.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Nasıl Müjgan Hanım?
Yavaş ilerliyoruz ama ilerliyoruz. Zaman alacak malum.
Efsane. Sen hanımefendiyi yolcula. Ben de bir Deniz'e bakayım.
Deniz Vildan Hanım'la beraber Müjgan Hanım'ın odasında. Ben sizin montunuzu getireyim.
Ya diyorum.
Anneciğim, yeter mi bu kadar? Deniz acıkmıştır şimdi. Mama saati de geldi. Doyuralım istersen ha?
Gel bakalım. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Görüşürüz Müjgan Hanım.
Anneciğim, ben de çok üzülüyorum ona. Ama Deniz'i ne kadar onun yakınında tutarsak Emir'i o kadar yaklaştırmış oluruz.
Biliyorum. Ama kendime engel olamıyorum. Yani sanki Deniz'in enerjisi o kadına çok iyi geliyor. Hem ayrıca Emir evde yokken yapıyorum, haberi yok ki.
Fark etmez anneciğim. Emir için hiçbir şey fark etmez. Annesinin elindeki Deniz'in kokusunu bile alır o.
Haklısın. Sen iyi misin?
Ya işte şu defter bulunmadığı sürece kendimi hiç iyi hissetmeyeceğim. Anne, ya biliyorsa? O kadar çok korkuyorum ki.
Allah korusun.
Hadi siz çıkın. Deniz'in banyosunu ben yaptıracağım. Sonra da birlikte uyuyacağız kızımla.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Oğlunuz böyle biri olmayabilirdi. Bu kadar acımasız, bu kadar körü körüne saplantılı. Belki de hala bir şansı vardır. Bilmiyorum, belki de siz ona yardımcı olabilirsiniz. Ama benim onu iyi etmemi istiyor. Yapamam ki. Onu sevmiyorum, o da biliyor. Emir kendi yüreğinin sesini duyamayacak kadar gürültülü bir insan. Defalarca kaçmayı, kurtulmayı denedim, olmadı. Bir zamanlar Galip Kozcuoğlu'nun size yaşattıklarının aynısını yaşatıyor bana. Ölmeye çalıştım, olmadı. Çünkü beni bu hayata tutan biri var. Şimdi de Deniz var. Ama işte o kadar çaresizim ki. O kadar göremiyorum ki sonumuzu. Emir'den korkmamayı öğretmiştim kendime. Ama Deniz gelince, beni Deniz'le tehdit edince hangi anne dayanabilir ki böyle bir teröre? Benim kalbim Emir'in avuçlarında. Deniz'i öne sürerek bütün korkularımı geri çağırdı. Çünkü oğlunuz bütün sevdiklerini bir korku imparatorluğuna hapsediyor. Maalesef babası gibi.
Ben babam gibi olmayacağım. Olmayacağım anne. Nihan'ı hep seveceğim. O beni her gün öldürse de onun elini hiç bırakmayacağım. Onun için güçlü olacağım ben. Onu her gün daha çok sevmek için. Nihan senin gibi olmayacak anne. Olmayacak. Ceza vermekten yoruldum. Beni sevmesini beklemekten tükendim. Ben onlardan hayatlarını çalmıyorum. Onlar benden çalıyorlar. Bir yığıntı gibiyim sadece. Tükene tükene insan neyi biriktirir anne? İnsan tükene tükene neyi biriktirir?
Onlara Deniz'i vermeyeceğim. Nihan'ı Kemal'e vermeyeceğim. Yeminlerini boğazına dizeceğim. Her yutkunduğunda yeminlerinde boğulacak. Onlara hayatımı vermeyeceğim. Gerekirse, gerekirse hepimizi öldürürüm. Ama mutlu olmalarına izin vermeyeceğim.
Biliyor. Müjgan Hanım ne dediniz tekrar söyleyin. Biliyor. N- n- neyi biliyor peki? Beni biliyor. Sizi. Bizi. Kemal'i, Deniz'i, beni. Bizi biliyor. Bana yardım ediyorsunuz. Çünkü beni kendinize benzetiyorsunuz.
Bütün yönetim kurulu toplanmış, ben hariç.
Haber vermek için sizi aradım efendim fakat açmadınız. Kemal istemiş.
Yönetim kurulumu niye topladığınızı en son babalar mı duyuyor bu şirkette?
İçeridekilere söyleyeceğim şeyler var. Seni ilgilendirmiyor.
Bu şirketteki her oksijen zayiatı beni ilgilendiriyor.
Evet, ben de bir tane eksiltmek istiyorum.
Kendinizi ne kadar fasulye gibi nimetten görseniz de ben pamuklar içindeki fos bir deney tohumu olduğunuzu biliyorum.
Sıradaki düş ne? Yönetim kurulu başkanlığı mı?
Neden olmasın?
Oraya gelmeme bile gerek yok. Alacağınız cevabı duymak için. Size verdiğim ödünç hisselerden bahsediyoruz değil mi?
Ödünç değiller. Benimler.
Şu devreleri ters bağlanmış Kozcuoğlu'nu kandırarak aldığınız hisseler değil mi? Hani kara kaşınıza kara gözünüze olan. Tatildesiniz gibi düşünün kendinizi. Bu aralar biraz kafam meşgul. Arkanıza bakmadan kaçacaksınız buradan. Bir ceketiniz varsa onu alırsınız belki.